Allah kabul etsin Ömer Baba.
Amin kızım. Hanım ne yiyeceğiz?
Zeytinyağlılar var bey.
Ömer Baba, hiç namazını kaçırmıyor musun?
İnsan sevgilisiyle buluşma randevusunu kaçırır mı kızım?
Senin sevgilin Nazife anne değil mi Ömer Baba?
O sevgilimin bana hediyesi.
Namazı da böyle anlatıyorsun ya Ömer Baba. Ben cumaları sevgiliyi göreyim diye gidiyorum ama bir sevgili durumu yok.
Olur inşallah evladım.
İnşallah.
NAMAZ bir zevk işi. Kızımın nasıl mesleğiyle alakalı bir zevki var. Oğlumun nasıl mesleğiyle alakalı bir aşkı var. Benim de namazım var. İnsan sevgilisiyle randevusuna nasıl hazırlanıyorsa ben de öyle hazırlanıyorum. Heyecanlanıyorum. En güzel elbiselerimi giyiyorum. Temizleniyorum ve huzuruna çıkıyorum. Bu sevgilinin mecazi olanlardan ayrılan en önemli özelliklerinden bir tanesi, bütün randevularına sadık olması. Sözüne sadık olması. Onu andığın her an, her yerde olması. Sen bir adım gittiğinde onun 10 adım gelmesi.
Ömer Baba, abdest işi olmasa namazda bir şey yok aslında. 5 vakit değil 10 vakit kılarım ama.
Polat'ım, şu düşmanların olmasa ne güzel idare edersin memleketi, değil mi? Herkes hukuka uysa, değil mi kızım?
Keşke.
O zaman insan olarak yaratılmanın ne manası var? Sevgiliye ulaşmak için mücadele etmedikten sonra sevmenin, sevilmenin ne manası olur? Seninki en kolayı Hikmet'im. Suya alışırsın, olur biter. Ama sana baştan söyleyeyim. Sudan ne kadar kaçarsan kaç, son suyu dökmeden bedenimize gömmüyorlar insanı evladım. Kaçamazsın.